Kolay köfte tarifi veriyoruz size. Anne köftesi tarifi. Gül Hanım bize bol bol otelinde yaptığı ve gelen turistlerin de bayıldığı, benim de çok sevdiğim köftenin tarifini şimdi bizlerle paylaşıyor.
Evet. Evet. Şimdi soğanımız var burada, galeta unumuz var, yumurtamız var, tuzumuz var, karabiberimiz var, kırmızı biberimiz var ve sodamız var. İçme sodasıdır bu. Şimdi yapmaya başlayalım köftelerimizi. Soğanımızı, rendelediğimiz soğanımızı koyuyoruz içine.
Kıymamız dana mı kuzu mu karışık mı?
Karışık.
Dana kuzu karışık.
Döş, döş bu, evet.
Süper, bayılırım. Şimdi bir adet soğanımız vardı rendelediğimiz, kıymamızla buluşturduk.
Galeta unumuzu koyalım.
Galeta unumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık bir su bardağı kadar galeta unumuz var.
Evet. Bir yumurtamızı kırıyoruz.
Bir yumurta. Kaç gram etimiz?
800 gram etim.
800 gram. 800 gram kıymaya bir su bardağı galeta unu ilave ettik. Bir yumurta kırdık. Birazcık tuz ilave ediyoruz. Karabiber. Şöyle biberimizi de döktük.
Tabii, tabii ki.
Şimdi yoğuruyoruz. Bütün malzemelerimiz iç içe geçsin, lezzetleri bütünleşsin.
Aynen.
Yoğurma işi çok önemli. Her malzemenin dağılması lazım kıymanın içine. Oh, mis gibi koktu. Et, soğan, baharatlar.
Bu galeta ununu burada bitireceğiz.
Evet, ufak ufak yediriyoruz.
Aynen. Sodadan biraz koyacağız.
Evet, sodamızı koyalım. Biz galeta unu koyuyoruz. Bazen ekmek kırıntısı konulur.
Tabii tabii, yoksa hiç önemli değil.
Aynen. Galeta da zaten ekmeğin ufalmış hali.
Ben zaten ekmekleri de kurutup galeta unu yapıyorum.
Aynen.
Köftenin en önemli şeyi iyi yoğurmak.
Kesinlikle.
En az 10 dakika, 15 dakika yoğrulması lazım ve dinlenmesi lazım.
Kesinlikle. Ve şimdi artık şekillendirmeye başlayacağız. Şöyle şimdi bakalım nasıl şekillendiriyoruz. Bir ceviz büyüklüğünde aldık ve klasik bildiğimiz köfte şekli veriyoruz. Bazen maydanoz konur ama biz maydanoz koymadık.
Ben koymuyorum maydanozu. Evet, isteyen tabii ki maydanoz koyabilir.
Ama Gül Hanım'ın tarifi bu şekilde.
Herkes sevmiyor, çocuklar yemiyor maydanozu.
O yüzden biz maydanozsuz yaptık ve direkt kıymanın tadını alacağız. Şöyle bir güzel şekillendiriyoruz. Parmağımızla basıyoruz. Köftelerimizi şekillendirdik, hazırladık. Artık kızartabiliriz.
Evet, yağsız tavamızda hiç yağ koymuyoruz.
Ya, oo, harika.
İyice ısındıktan sonra bunları tavaya koyuyoruz.
Aa, süper, bakın ben hani yağ falan koyacağız diye bekliyordum.
Hayır, hayır, hiç yağ yok.
Yağsız tavada direkt sağlıklı bir köfte. Şöyle bir güzel kızarsınlar. Dalaman'dayız.
Konakladığımız otelimizin botanik bahçesi gibi bahçesindeyiz. Narenciye ağaçları ile bezeli. Bir de bu güzel doğanın hemen içinden harika bir de akarsu geçiyor.
Aynen.
Tam böyle dünya cenneti diyebilirim. Gül Korateş hanımefendinin misafiriyiz burada. Ve Gül ablanın o güzel yemeklerini, tariflerini sizlerle paylaşıyoruz.
Ben de çok mutlu oldum sizleri gördüğüme.
Of, köftelerimiz de çok güzel kızardı bakın yağsız teflon tavada. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Yeşil biberlerimiz de kızarıyor. Yeşil biberlerimizle harika bir lezzet çıkacak ortaya.
Evet.
Köftelerimiz çok güzel kızardılar. Mis gibi koktu her yer ve şimdi tadına bakıyoruz.
Evet, çıkartalım.
Tabağımıza alalım. Bakın ne kadar kolay bir tarif. Herkesin yapabileceği kolay bir köfte tarifi verdik. Hemen tadına bakıyorum. Çok güzel görünüyor. Yumuşacık, sulu sulu. Çok lezzetli olmuş.
Afiyetler olsun.
Yumuşak, içi sulu, aroması yüksek. Harika bir köfte. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.